Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. 11.802 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın burası resmi kadastro yol. Alt tarafta da resmi kadastro yol mevcut. Neredeyiz? Gönen Karasukabaklar Mahallesi'ndeyiz. Hemen arkamızdaki olan 11.802 metrekare olan tarlamız. Bu şekilde hemen arka taraftan başladık. Kadastro yoluna cepheli yerdeyiz. %25 gibi meyillikler mevcut. Bakın manzara mükemmel. Ve buradan da bu şekilde giriş yapalım tarlamıza. 11.802 metrekare bu tarlamız. Manzarası mükemmel. Tam ovanın içerisindeyiz. Bakın karşımızda dağlar, ovalar. Hemen şurada karşımızda da Karasukabaklar Mahallesi. Hemen alt tarafta kalıyor. Bakın şu an sonbaharın havasında ve davulganın bol olan yerindeyiz. Bakın hemen şu şekilde meyvesi var. Hemen şuradan çekimimiz başlayalım. 11.802 metrekare olduğu için buraya çiftlik, bağ projesi, hele hele şu manzaraya karşı bir katlı tek konteyner tarzında ya da güzel bir ev yapabilirsiniz. Sulak bir bölge, oksijeni bol, mükemmel bir yer. Şöyle ufak tefek de gezelim. Bakın davulgalar bol, ağaçlık bol, oksijeni bol. Bakın yan tarafta hemen meyve tarzında bir şeyler ekilmiş. Ağaçlarla iç içeyiz. Ormanın içindeyiz. Ormana cepheli ve güzel manzarası olan harika bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.